Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni hastane çekimlerinden görüntüler getirdim. Artık Seyran'ın hastanede e, sahneleri çekilmeye başladı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.